Sevgili izleyiciler, Silikon Vadisi'nde yapay zeka ile ilgili dünyayı sarsan olayın perde arkasına dair yeni bilgiler ortaya çıktı. Yapay zeka uygulaması ChatGPT'yi geliştiren OpenAI şirketinin CEO'su Sam Altman önce işten çıkarılmış, sonra geri alınmıştı. İddiaya göre Altman insanlığı tehdit edebilecek Q-Star adlı bir yapay zeka modeli geliştirdiği için işten çıkarıldı. Şimdi bilişim uzmanı doçent doktor Sayın Ali Murat Kırık'la konuşalım bu durumu. Sayın Kırık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tunç Bey. İyi pazarlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli CNN Türk izleyicilerine efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim kendi kendine öğrenen bir yapay zeka geliştirdiği söyleniyor Altman'ın. Ne biliyoruz bu yapay zeka hakkında? Yapay zeka ile ilgili her gün insanlığı tehdit eden, korkmamıza, ürkmemize sebep olan bir durumla karşı karşıya olduğumuzu düşünmeye başladık. Hata mı ediyoruz? Nedir durum?
Yok efendim, çok haklısınız, çok doğru söylediniz. Siz de az önce aslına bakarsanız değindiniz. Q-Star projesi gerçekten insanlığı tehdit edebilecek bir noktadaydı. Bundan dolayı OpenAI firması yöneticileri bu yarın öbür gün gelişim gösterirse, matematiksel işlemleri çözebilirse insan muhakemesine erişebileceğine dair ciddi bir korku ve panik içerisine girdiler. İnsan muhakemesi ne demek? Tunç Arslanalp gibi, Ali Murat Kırık gibi bilgileri, fikirleri, düşünceleri analiz edecek, sentez edecek ve artık yapay zeka bir nevi insan gibi çalışmaya başlayacaktı. Bundan kaynaklı efendim Silikon Vadisi'ne bu büyük olay patlak verdi ve Sam Altman işinden oldu. Fakat Sam Altman'ın mazisine baktığımızda aslına bakarsanız bu alanda çok uzman bir isim. 2015 yılında tamamen insanlığın lehine kurulmuş OpenAI firmasındaki o dönem Elon Musk'ı da görüyoruz. Bir araya gelmişlerdi. Bu projeyi geliştirmişlerdi. Mühim olan insanlığın faydasına bu proje nasıl kullanılabilir? Kar amacı gütmeyen bir şirket olarak kurulmuştu. Ne zaman ki ChatGPT 4.0 sürümü ortaya çıkmaya başladı, artık bu işin içerisine tamamen maddiyat girmeye başladı ve Q-Star projesi aracılığıyla da Sam Altman aslında okların hedefi haline gelmişti. Fakat Tunç Bey, bu birkaç gün içerisinde çok önemli bir gelişme yaşandı. İnsan muhakemesine eş bir yapay zekayı geliştiren Sam Altman işinden kovulmuştu. Fakat 2 gün önce farklı bir haberle biz uyandık. Bu da Sam Altman'ın kovulduğu OpenAI firmasına CEO, yani üst düzey yönetici olarak geleceği yönündeydi. Fakat bu yöneticiliğin altında yatan temel etmen neydi? OpenAI firması çalışanlarının %95'i eğer Altman yoksa biz de yokuz şeklinde şirkete bir ultimatom verdiler ve bunun üzerine Tunç Bey mecbur kaldılar tekrardan Sam Altman'ı işe almaya. OpenAI firmasının da işine gelmedi. Çünkü Sam Altman'ın başka bir şirkete üst düzey yönetici, CEO ya da çalışması demek ChatGPT'nin ki belki de şu an kullanılan en önemli yapay zeka sohbet botlarından bir tanesi, bunun altyapısının, bunun bir nevi bilimsel açıdan baktığımızda formülünün başka ellere geçmesi anlamına da gelecekti. Belki bir blöf yaptılar fakat bu blöfün karşılığını daha üst düzey bir pozisyon vererek yine kendileri zarar görerek yöneticiler çıkartmak durumunda kaldılar Tunç Bey. Çünkü dediğim gibi bu sistem artık insan gibi düşünebiliyor, insan gibi kararlar alabiliyor ve yapay zeka artık belki de insan tarafından kontrol altına alınacak bir potansiyelde değil. Çünkü kendi kendini öğrenebilen, kendi kendini geliştirebilen bir yapay zeka sistemiyle şu an Tunç Bey karşı karşıyayız. Siz çok güzel söylediniz. Bilim kurgu filmlerindeki gerçekler artık reel hayatımıza da yansımaya başladı diyebiliriz. Ben belki burada değerli izleyicilerimize bunları anlatırken bu kadar da olur mu sorusunu sorabilirler. Ama Tunç Bey, yine sizinle yaptığımız bir yayında da konuşmuştuk. Tunç Arslanalp'in sesini, görüntüsünü alabilir ve sizin gibi bir yapay zekayı karşınıza koyabilir ve aynı şekilde bu soruları sorabilecek noktaya getirebilirim. Çünkü GPT öğrenme modeli zaten kendini kendini geliştirebilen bir modeldir. Dolayısıyla efendim bunun bir tehdit olduğunun altını çizmemiz gerekir. Ama hep bana bazen değerli izleyicilerimiz kızıyorlar. Ben sosyal medyadan da takip ediyorum. Hocam hep CNN Türk'te kötü <laughs> boyutlarını anlatıyorsun. Yok, bunun iyi boyutları da var ama genelde dolandırıcılık, genelde sahtekarlık, genelde işte bilgilerin ele geçirilmesi ya da işte İsrail'in mesela yapay zekayı kullanması ne oldu? Verileri, bilgileri, koordinat verilerini, bilgilerini ele çekerek nükleer silahları, biyolojik silahları aslına bakarsanız bir nevi hedefe göndermesiyle sağlanmış oldu. Yani bu da sosyal medya gibi. İnsanlığı lehine kullanırsanız Tunç Bey size fayda sağlar ama insanlığın aleyhine kullanırsanız ciddi bir silah olarak, teknolojik silah olarak karşınıza çıkabilir efendim.
Evet. Ali Murat Bey, şimdi insanın sonunu getireceği iddia edilen bu yapay zeka, evet korktuk, korkutuyor, önünü göremiyoruz ne olabileceğini falan ama yani bu yasaklanabilir mi?
Tabii.
Sonuçta hala kontrol insanda diye düşünüyoruz ama öyle bir anlatıyorsunuz ki artık insanlar yapay zekanın tahakkümüne girecekmiş gibi algılamaya başladık.
Valla üzülerek söylemek gerekir ki Tunç Bey, bakın hani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur diye bir tabir vardır. Ben bu tabiri çok severim. Şu anda aslında yapay zekanın gittiği nokta burada. Bunu sadece ben söylemiyorum. Amerikan Başkanı Joe Biden da söyledi. Elon Musk söylemişti. Elon Musk kendisi işte XAI firmasını kurdu. Daha sonra dediğim gibi kendi yapay zeka sohbet robotunu geliştirmeye başladı. Şimdi bunlar tabii ki bilim adına kullanılırsa ciddi manada avantaj sağlamaktadır.
Buna asla şüphem yok ama Ağustos ayında yapay zeka konusunda Avrupa Birliği Parlamentosu bir karar aldı. 2024'ten itibaren geçerli olmak üzere yapay zekayı 4 safhada ele aldı. Dolayısıyla şu an zaten hukuki zemin buna elverişli değil. Yani yapay zekanın önüne geçebilecek, nelerin yapay zeka konusunda geliştirilmesi gerektiği ya da hangi yapay zeka teknolojilerine devletlerin dur demesi gerektiği, şirketleri kontrol altına alması gerektiği konusunda ciddi bir regülasyon sorunuyla zaten karşı karşıyayız. Ama bu Tunç Bey sadece sizin, sadece benim, örnek vereyim, sadece Türkiye'nin, sadece Fransa'nın, sadece Almanya'nın hukuki zeminiyle alabileceği kanunlarla öngörebileceği bir durum değil. Küresel bir durumla karşı karşıya. Hani diyorlar ya küresel ısınma ya da iklim değişikliği, bu nasıl bütün dünyayı ilgilendiriyorsa yapay zeka da tüm dünyayı ilgilendiriyor. Dolayısıyla burada yerel, lokal yasalarla bir noktaya varabilmemiz söz konusu değil. Çünkü bunlar geliştiriliyor ve insanlar kullanılıyor. Ve bu bizim zekamızda da ciddi manada sorunlar oluşturmaya başladı. Çünkü insanın düşünebilme potansiyelini elinden alan bir yapay zeka var. Hiçbir şeyi sorgulamadan sadece ChatGPT'ye bir prompt, yani diğer bir ifadeyle komut yazarak, eskiden internetten bir şekilde araştırırdık, sorgulardık, verileri bir araya getirirdik. Şimdi ne oldu Tunç Bey? Soruyu sorun, cevabı alın. Cevap ne kadar doğru? Size verdiği bilgiler ne kadar doğru tartışma. İnsan öğesini teknolojiden çıkartırsanız ciddi manada sorunlarla karşı karşıya kalır ve bu sorunların da önüne geçemezsiniz efendim. Yani yapay zekanın insan eliyle ve tabii ki ortak bir konsorsiyumla, ortak hukuki kararlarla ilerlemesinin ben insanlık adına faydalı olacağını düşünüyorum efendim.
Ali Murat Bey, o zaman Sam Altman'a bir seslenelim. Bir yerde dursun artık, huzurumuzu kaçırmasın yeter.
<laughs> Evet. Yani gerçekten öyle diyebiliriz Tunç Bey. Çok güzel. Yayının özeti de bu şekilde olmuş oldu, sohbetin özeti diyelim efendim.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir gün diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. İyi pazarlar, iyi yayınlar Tunç Bey. Esen kalın.
Teşekkürler. Teşekkürler.